Herkese merhaba. Yine bir mukbang, tepki, reaction <laughs> videosundan hepinize merhaba. Biliyorum <laughs> ne zamandır video yapmıyorum ben? Özür dilerim. <laughs>
Tembellik yaptı.
Evet, çok tembellik yaptım. Araya sınav haftam da girdi. Evet, bir de ben Mersin'e gittim geldim. Sınav haftam oldu. Annemin işleri yoğunlaştı, azaldı, yoğunlaştı, şey oldu. Bla bla bir sürü iş oldu. Sonra öyle olunca videoyu biz unuttuk. <laughs> Annem de unuttu kanalı, ben de unuttum. Ama çok şükür artık <laughs> buradayım. İki tane yeni cipsimiz var. Yeni, aslında bu yeni değil, bu yeni. Bunun da sadesini hepiniz biliyorsunuzdur. Bunun sadesine ben bayılıyordum. Ketçaplıyı da her zaman çok severdim. Ben hep özellikle ketçaplı aldırırım anneme hep. Şimdi bunların ikisini deneyeceğiz sizinle birlikte.
Mislina genelde benden cips istediğinde hep Ruffles ketçaplı istiyor. Çok nadiren de Pringles.
Evet. <laughs> Geçen günlerde Reels'ını çekmiş. Ben hani gördüm, dedim ki kesin bana bırakmış. Çünkü bırakacağım dedi, beraber yiyeceğiz dedim. Aşağı bir indim. <laughs> Tabağın dibinde kalmış tozları. Cipsin tozları. Bir gıdım yok. <laughs> Hepsini dayımla sömürmüşler.
<laughs> Çok kısa sürdü. Böyle bir 2 dakika içerisinde yok oldu.
Deneye deneye bitirdik dedi. <laughs> Denedik bitti dedi. <laughs> Evet, yalnız paket farkını gördünüz mü? Çok güzel.
<laughs> Daha yemedi bile. <laughs> Bu kadar yani, çok güzel. Ketçaplı. Nasıl olsa ketçaplı güzeldir.
Yani bu cipsin değişik bir tadı daha var. Hani böyle mısır tadı yoğun olarak geliyor. Bunun üstüne ketçap da ekleyince gerçekten çok güzel oluyor. Olmuş. Bak.
Şimdi Ruffles'tan ye ve test et.
Bu da güzel zaten yani. <laughs> Şöyle bir şey var ki hani Ruffles'ta daha çok patates tadı var. Bir de üstüne ketçap tadı oluyor ve güzel oluyor. Yani patates kızartması yiyorsunuz gibi oluyor. Bunda da mısır ağırlıklı bir tat var ve hani ketçaplı mısır yiyormuşsunuz ki tadı oluyor ve ben ikisini de çok severim. <laughs>
Evet, ikisini de çok seversin. Ben de hiç elim normalde o cips reyonunda bunlara gitmez mesela.
Ben çok severim bunu. Çocuklar gerçekten iyi olmuş.
Benim en favori cipsim Lay's fırında.
Hı hı. Annem de onu seviyor. Böyle yanına sos falan yapmayı seviyor da sos da yapmıyor, üşeniyor. <laughs>
<laughs> O da şimdilik. Hani bıkana kadar. Bıkınca değişiyor biliyorsun.
Anneannem bıkıyor. Ben bunlardan asla bıkmam. Çünkü bunu bilmiyorum, ben küçüklüğümden beri anneanneme de aldırıyorum. Sana da aldırıyorum. <laughs> Ben herkese ketçaplı da yiyorum. <laughs> Ne? Ketçaplı cips aldırıyorum. <laughs> Yüzüme damladı. Biliyorsunuz ki iki tane dev isim yeni bir şarkı çıkardı. Özellikle Kerimcan Durmaz o kadar çok gazladı ki şeyi, ne diyorlar ona? Beklentiyi bayağı bir arttırdı.
Ha.
Aleyna Tilki'nin bir şarkı çıkardığından haberim yoktu.
Benim de hiç yoktu açıkçası.
Hiç yoktu. Gerçekten hiç yoktu. Ama hani birden Aleyna Tilki de bir şarkı çıkarmış dedim. Hani evet.
Aynı güne denk gelmesi peki?
Bir de şey dedim hani ön yargılı yaklaştım. Bunu da şey yapmayacağım. Yapmayacağım. <laughs> Ya söylemeyeceğim. Hani çünkü Türkçe şarkıları biliyorsunuz çok benim tarzım değil. Olmadığından da dedim hani tekrar bir Türkçe şarkı çıkarmıştır. Dinlemem. Dediler ki İngilizce şarkı çıkarmış. Dinledim. Güzel miydi? Güzeldi ama çok yine benim tarzıma yaklaşmıyor bile. Ama kendini gerçekten aşmış. Gerçekten aşmış.
Bir tık. Ya en azından fantezi kısmından kaymış ama
Evet. Çünkü Yalan şarkısı yani arabesk. <laughs> Şarkı bildiğin arabesk. Neyse. Bir de Aleyna şarkılarını Dua Lipa'nın işte yazdığını da işte daha bir sürü ismin yazdığını da söyledi. Saydığı isimlerden tek Dua Lipa'yı duydum. <laughs> Sadece Dua Lipa'yı biliyorum. Ve Dua Lipa'nın da şarkıları bana göre değil. Onun da hani pop tarzı şarkıları, ritmidir falan gerçekten sevmiyorum.
ben de beğenmiyorum.
Şimdi sıra geldi Kerimcan'a. Ben Kerimcan'dan biraz daha şey beklerdim hani daha sert bir şarkı sözleri. Biraz klibe göre tatlı kalmış açıkçası. Yani biraz daha disli, daha ağır, biraz daha ne bileyim belki daha baslı böyle arkada.
Bitli. Sağlam böyle bitli bir şarkı olsa falan.
Aynen. Bir de işte ne bileyim. Aslında Türkçe çok beklemezdim Kerimcan'dan. Hani Türkçe beklemiyordum. Ben İngilizce söyler, sağlam geçirir. Hani kulüp tarzı bir şarkı olur diye bekliyordum. Öyle yapmamış. Türkçe yapmış. Hani biraz da Türkçe pop gibi yapmış. Şarkı tamamen beatle beraber öyle ama klip çok güzel. Klip aşırı güzel. Gerçekten hani <laughs> çalıştım dediği insanlarla hani o kadar güzel bir iş çıkarmışlar ki. Yani ben dayanamadım izledim açıkçası. Bunu söyleyeceğim. <laughs>
Kaç kez izledim? Ben 2-3 defa izledim klibi.
Ben bir kere iki kere falan izledim. Çünkü hani aşırı iyiydi hani.
Hı hı.
Bu sondaki drag queen olması falan. Hani benim tamamen hani kendine bir özgürlük sağlamış olması, kendini tamamen göstermiş olması güzeldi.
Bu arada ikinci şarkısı yoldaymış. O da İngilizce olacakmış.
Ve bilmiyorum, belki o zaman şu an aldığı eleştirilere göre değiştirebilir bir şeyleri.
Hı hı.
Ama iş çok güzel. Gerçekten ortaya çıkan sonuç, danslar, şeyler falan aşırı iyi. Ve hani yani o kıyafetler de çok iyiydi. <laughs> Vay dedim. <laughs> Yani çok iyi dedim. Yani gerçekten ağzım açık kaldı. Orada yalan yok.
Özellikle şu Lamborghini'nin üstünde oturduğu o kıyafet var ya, of. O tarz şahane.
Aşırı iyi.
Peki şeyi ne diyorsun? Pastadan çantaya. İlk aklına ne geldi?
Dedim annemden mi yaptılar bunu? <laughs> Danslar, o masada oturuyorlar ya birkaç kişi. O çok iyiydi. Ya sonra zaten birden drag queen'e dönmesi falan, hani güzel bir makyajla, güzel bir kıyafetle falan. Dedim Kerimcan bu işte. <laughs> Yani çünkü Türkiye'de kendini kısıtladığını, durduğunu, bir şeyler yapmadığını o belliydi. Türkiye standartları yüzünden. Ama şimdi yurt dışına gidip biraz daha kendine güveni geldikçe güzel işler yapacağını düşünüyorum. Özellikle şu an İngilizce şarkısında büyük ihtimalle daha güzel olacaktır. Bir de ben şey bekliyordum aslında, hani grupça şey yapıyorlar falan, tamam bye bitch deyip <laughs> yelpaze açıp sallamalarını falan bekliyordum. Gerçekten onu bekliyordum yani bir yelpaze sahnesi olmasını bekliyordum. Ama yoktu. Keşke olsaydı. <laughs> Hani güzel yazılarla bir yelpaze böyle tutup <laughs> bilmiyorum, onu isterdim. Ve zaten Kerimcan'ın çok güzel dans ettiğini söylememe gerek yok. Videolarını izleyenler zaten biliyordur. <laughs> Ve ani, ani giren twerk sahneleri. <laughs>
Ama Türkiye'de kimse şarkı söyleyen hiç kimse öyle dans edemiyor. Kusura bakmasınlar da. Hiç öyle de düzgün dans eden kişi yok.
Ne bileyim, kendini kısıtlamayı bırakması, artık kendi benliğinin tükürdüm. Kendi benliğini dışarıya vurması falan. Gerçekten o gerçekten. Ya bu bana ne oluyor? <laughs> Ben konuşamıyorum.
Ne bileyim Mislina, konuşmayı unutmuşsun. Değişik değişik.
Ya, tamam. Kendi benliğini dışarı vurması hoşuma gitti.
Peki drag queen olduğunda ilk dikkatini çeken şey neydi senin?
Ama ben direkt bir süzdüm.
Olduğu an. Ha, şöyle bir baktım.
<laughs> Bir süzdüm.
Benim bacaklarıydı. Şerefsiz bacakları da ne güzel falan dedim. <laughs>
Gerçekten çok güzel bu arada.
Evet, ince, uzun.
Hani yani
<laughs> Ben işte o tarz şeylerde daha iddialı olur diye düşünüyorum ama Türkiye şartlarında bunu bile yapması wow yani.
çok iyi.
Çünkü normalde Allah için bir küvet sahnesi var diye diziler RTÜK'ten ceza yiyor bu ülkede. Karı koca arasında olamazmış böyle küvette bir şeyler romantik. Ama
Tecavüz oluyor. Kadın öldürmeye oluyor.
aynen, kadını dövebiliyorsun ama evet, çünkü Türk aile yapısına uygun değilmiş.
Şiddet oluyor. Ama romantik bir an yaşayamıyorsun. Neden? Yasak.
Türk aile yapısı romantikliği değil, şiddeti kaldırıyor.
Bitti.
Peki bu şeyi çok kıyaslamışlar. Kerimcan mı, Aleyna Tilki mi?
Kerimcan.
Bu arada Kerimcan şu an şu dakika itibariyle 4.9 milyon. Aleyna da 2.7 milyon izlenmiş. Bir günde.
Abi bilmiyorum, Aleyna da güzel kişilerle çalışmış. Ama Kerimcan kadar değil. Aleyna'nın klibi biraz saçma olmuş ya. Çünkü kameranın karşısına gidip biraz değişik değişik hareketler gördüm ben.
Ben de.
Bir direkt dansı gördüm.
Ben sıkıldım, şarkıyı dinlerken de çok sıkıldım.
Ben de şu direkt dansından sonra kapattım ben videoyu. Çünkü hani ne bileyim biraz hani kesmeyi mi unutmuşlar, ne yapmışlar. Aleyna biraz yani keşke.
Heyecan ya da böyle izlememi gerektirecek, beni çeken bir şey olmadı. Şarkı da çok böyle monoton. Böyle dümdüz.
Ama ben bunu yemekten konuşamıyorum bu sefer. Ya konuşmaktan yiyemiyorum ya yemekten konuşamıyorum. Ya ikisinden daha güzel şeyler beklerdim. Çünkü Aleyna'nın sesi çok güzel. Gerçekten çok güzel. Onu biraz daha keşke kullansa. Keşke hani daha güzel işler yapabileceğinin farkına varsa. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Aleyna mı, Kerimcan Durmaz mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Onu çok merak ettim. Yorumlarda lütfen belirtin ve ön yargısız bir şekilde izlemenizi ve oylamanızı diyeceğim. Oylamanızı istiyorum. Özellikle Kerimcan'a karşı. <clears throat> Homofobiklik yapmayın. Hani ikisini de böyle aynı açıdan bakıp değerlendirebilecek kişiler izleyip yorumlarını bana bildirirse çok mutlu olurum. Homofobikler zaten mümkünse beni engellesinler. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım aşağı yorumlarınızı bırakmışsınızdır. <laughs> Beni sevdiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Whatever. I'll call you later.